Merhaba oyuncular, ben Boğaç.
Ben Buğra.
Ben Berk.
Ee, PlayStation Türkiye hoş geldiniz. Berk, hoş geldin.
Merhaba.
Bir değişiklik var sanki.
Merhaba. Ee, yo aslında birazcık.
<laughs> Zaten böyleydi.
Aynı.
Evet.
Bütün
Hiç, hiç fark yok.
<laughs> Fark etmemişsiniz yani.
dünya yanlış biliyordu diyorsun.
<laughs> Hiç dikkat et.
S- sanırım bir güncelleme gelmiş.
Ee, evet bir nokta dört olarak yükseltildim bu hafta.
Ee, sanırım bir nokta beş olunca da renkler tutacak.
Umuyorum. Ee, hatalar olduğunu biliyoruz. Düzelteceğiz.
Düzelteceğiz. Geçen hafta remastered olarak gelmişti. Şimdi de
Evet, geçen hafta bir de aralarda e, kelimeleri söyleyemiyordum.
Evet, oluyordu öyle.
evet, şimdi patch patchlendi. Artık böyle böyle baya baya güzel.
Patch'le, evet. Telaffuzum düzeldi. Kahkül.
<laughs> Evet, bugün Unravel oynayacağız. PlayStation Store'a e, yeni giriş yaptı değil mi Buğra aşağı yukarı?
Evet, e, henüz henüz girdi.
Eyvah. <laughs>
Evet, Unravel bir e, puzzle platformer oyunu diyebiliriz. E, en cool tabiriyle bulmaca zıplamalı oyun şeklinde de cool olmayan
Çok iyi dediniz.
Atlamalı, zıplamalı.
tabiriyle <laughs> atlamalı zıplamalı oyun deyince ama aksiyona da kayabilir.
Babaya
Ama
Biz bu arada çok yakın oturmuyor muyuz?
anlatır gibi.
ben çok rahatsız oluyorum.
<laughs> Şu an beni çok rahatsız ediyor.
<laughs> Kolumu gördün mü?
Evet.
Sanırım yeni oyuna başlıyorsun.
Hazırız. Ve tek kişilik bir oyunu üç kişi oynama geleneğini sürdürüyoruz. Oğlum sen hep oynarsın ya e, düşüncesini ben hep, hep hissediyorum.
Her zaman gibi.
İşte evet, bahsettiğimiz hikayenin başlangıcı aslında burada oluyor. İzleyelim.
Adeta bir film.
Evet, gayet.
Evet, gerçekten kalitesi.
Titanic'in sonu galiba. <laughs>
<laughs> Evet, burayı ben de trailer'da görmüştüm. Ee, aslında bu karakterimizin doğuşu oluyor değil mi?
Evet.
Şu an tam olarak doğuyoruz, evet.
Yumak.
Şu anda efendim doğmak üzereyiz ve sanırım doğduk.
Yumak Bey.
Evet.
Aynen öyle.
Vay.
Vay, gerçekten hafiften böyle Little Big Planet
Andırıyor açıkçası.
Aynen.
Tearaway e,
Evet.
Bir, bir, bir.
tarzı sanatsal e, şey hissediliyor sanki.
Aynen öyle. Grafiklerden özellikle.
Ve partikül olmadığı e, sanatsal çalışmaya ben sanatsal çalışma demem. Sanki ben oynayacakmışım gibi bir hal takındı oyun.
Evet, aynen öyle.
Ve bize bakmayı sürdürecek sanırım.
Bir zıpla bakalım. Belki başka yere bakar. Wow.
Aa, arkandan gelen iplik çok hoş olmuş yalnız.
Gerçekten.
Bu evet, ipliğini de kullanabiliyorsun zaten. Bir yerlere atlarken, zıplarken, ne bileyim köprü yapmak için veya
Vay.
Hop, yanlışlıkla oldu.
tutunmak için.
Yani yaratıcılığımızı körükleyen bir...
San Aynen öyle. Sanırım bu aç bu anlamsız bölgelere <laughs> bakmaya devam edecek.
Enteresan. Neden böyle acaba?
Bunlar sanırım sonradan açılacak.
Büyük ihtimalle.
Şu an kapalı gibi.
Haklı olabilirsin. Okey.
Ee,
Ne bileyim. Bas dedi. Ben de bastım. Bize bakmayı sürdürüyor.
yani kime baksın, etrafta başka kimse yok.
Bu arada şeyi fark ettiniz mi? Yani cutscene'den gameplay grafiğine geçerken ki
Evet.
Aynen.
yani neredeyse hiç farkı olmaması.
Gayet başarılıydı ya.
Şu anda efsane gözüküyor gerçekten oyun.
Hakikaten dokusu çok iyi.
Şey de hep e, ilgi çekici bir noktadır ya. E, küçük karakterler ama alıştığımız mekanlarda, alıştığımız objelerin üzerinde.
Hı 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 hı.
Hmm, bir resmi şimdi açacağız mı?
Hmm.
Hmm, sanırım öyle olacak, evet.
Evet.
Büyük ihtimalle o ilk e, açtığımız şey de e, oyunda ilerlediğimiz mapler ve bitirdiğimiz maplerin fotoğrafları açılıyor olabilir. Belki bir fotoğraf
Olabilir, evet.
Muhtemelen.
albümünü tamamlıyor olabiliriz. Aklıma böyle hikayeler geliyor benim.
Evet, gayet mantıklı, makul bir bakış açısı.
Oyun böyle arkadaşlar falan. <laughs> Hiç tamamen alakasız bir şey de olabilir bu arada. Fikir buydu.
Evet, devam edebiliyorsun galiba, değil mi?
Gerçekten e, bu <clears throat> aynı zamanda
Çok ilginç ya, hiç anlaşılmıyor.
Evet, hiç.
film filmlerde görmeye alıştığımız bu alan derinliği mevzusunu da burada hala film gibi hissettirmeyi de e, başarıyor.
Aynen öyle. Bir an sinematikten çıktığımızı anlamadım.
Kelebekle arkadaş olabiliyor muyuz diye baktım ama olamıyoruz sanırım.
Ee, gerçek hayattaki gibi hayır.
Çok naif naif düşünceler içindeyiz.
<laughs> Evet. E, bir de sanırım e, ipimizin bitme durumu olabilir değil mi?
Oo.
Sanki harcıyoruz şu an.
Aynen öyle. Öyle bir durum var.
Yani evet, yolculuğumuzu belli bir yere kadar yapabiliyoruz sanırım.
Hı hı.
Her...
Yani belli puzzle'ları çözerken, belli şeyleri yaparken ipliğini kullanman gerekiyor. Tabii kullandığın miktarda dikkat etmen gerekiyor.
Aa.
Mesela şu an ipliğini kullandın.
Aa, çok enteresan şeyler yapabiliyormuşuz. Oyun henüz bana söylemedi ama
Mesela şu an bak.
Düğün mü oldu?
şu an bitti galiba, evet.
Bak.
Ve öldüm.
<laughs>
Ha.
Sanmıyorum. Ha. Alsaydın o şeyi.
Ne?
Onu.
Ha, okey, okey, okey. Okey.
Hmm.
Ee, şey o Assassin's Creed ve diğer oyunlardan alıştığımız beyaz boyanmış ee, şey duvarları burada bu şekilde partikül gibi bir
Ha,
Evet.
şeyler yapmış.
buraya tırmanacak.
Tırmanabileceğimiz şeyleri genellikle bir şekilde boyuyorlar oyunlarda.
Aynen. Güzelmiş.
Hmm.
Hmm, bak bu da güzelmiş.
Mantıklı.
Çok iyi. İyi.
Oo, aman.
Harika. Aman diyeyim. Yapmayın çocuklar.
Çocuklar aman.
Aman çocuklar.
Yapmayın.
Ama yüksekten düşünce bir şey olmuyor
Gerçekten
Evet.
galiba, değil mi?
olmuyor, evet. E, yumak olduğumuz için tabii herhalde
Yumak Bey.
Sanırım onunla ilgili olabilir.
onunla ilgili olabilir.
<laughs> Yumak.
Oo, çok zevkliydi ya. Vay. Ne oldu öyle?
İşte tekrar yumak topladın işte.
Yumak aldın, evet.
Ha, okey. Oraya bir takıldı gibi oldu da. Kendi onu aman.
İşte oraya da.
Uy.
Bağladı, save mi o acaba ya?
Ha, olabilir.
Aa, evet. Çok da mantıklıymış.
Checkpoint. Checkpoint kafası. Ha, bridge
Ha.
Ha, o yalnız ya bir yumakla yapılabilecek e, bütün dinamikleri yapmışlar sanırım ya.
yapıyorsun.
Bak bak bak. Söylediğini gördün mü?
Heh.
Ha, yaylanıp
<laughs> Mükemmelmiş.
Aa, çok güzel.
Ha, pardon ama
Evet.
nereye gitmen gerekiyor ki?
hmm,
Harika.
Ha, süper.
mükemmelmiş. Okey.
Çok güzel ya.
Yanlışlıkla bir elma düşürdük, o kötü oldu.
Bir şey etki ediyor mu?
Oo.
Harika.
<laughs> Mükemmelmiş.
Harika. Diğerine bir şekilde yapabiliyor musun?
Şöyle yapacağım. Hı.
Harika.
Mükemmel. Nice.
Oh, yarası.
Oh, bayağı bir aldık.
Oh. Çok güzel.
Sanırım en aşağı kadar inmemizi istiyor.
Aynen öyle.
Peki niye çıktık ki bu ağaca?
Ee, yumak almak için.
<laughs> Herhalde. O zaman buyur, sana vermek istiyorum.
Ee, yumak harcadık ama.
L iki işte R iki atıyor.
Tamam.
Ee, X şey yapıyor. Kareye zaten okudun anlıyorum.
Hadi bakalım. It means you start here if you quit and come back this.
Hmm. Tutorial'ı geçtik.
Nasıl? R bir ile mi? Nasıl iniyorum?
Ha, L iki ile. L ikiye basılı tutunca gerideki, e, şeyi tutuyor.
L iki ile. Ha, anladım. Ee,
Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama galiba bir süre sonra inceliyor vücudum falan. Hani onu da
Evet,
evet evet evet
düşünmüşler.
evet.
evet evet. Aynen öyle bir şey var ya. Şöyle yapacağım.
Nice.
Çok güzel ya.
Bu arada evet. Yani bir Yüzüklerin Efendisi'nden çıkma bir bahçe gibi bir durum var burada da.
Allah. Aa, benim ipliğim bitiyor.
L iki yap. Aa evet, bayağı bitti. Sen hiç mi devam edemiyorsun şu an yolda?
Yok hayır, devam edemiyorum. Burada bir şey bulmak zorundayım.
Ha, sol, sol alt
Aa bak solda, evet.
Ha.
Bravo.
geçemiyordu.
Geçemiyorum. Evet.
Mantıklı.
Evet, söktüm böylelikle istenmeyen eee, şeyleri.
Yaratıcı. Bu da oyunun <clears throat> güzel bir dinamiği olmuş.
Oh.
Öyle çok kafanıza göre biraz da şuraya bakayım, biraz da şuraya diye gezemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, çok dikkatli olman gerekiyor yoksa bitiyor ipliğin.
Evet, çünkü iplik bitiyor.
Ne yapman gereken bir şey olduğunu da anlatması için güzel olmuş yani.
Ha, burada da varmış buraya kadar.
Ama oraya gelemiyordum işte, öyle bir
Evet. Demek ki.
Bırakmıyor.
Vay.
ne olduğunu bilmiyorum ama orada.
Bisikleti, e, bu şekilde bir ivme kazandırıp sonra üzerine çık-, çıkıp oradan zıplayacaksın bence.
Aa, evet. Çok mantıklı. Gerçekten inanılmaz mantıklı.
Ezdin kendini.
Ee, kendimi ezmem diye bir şey imkanı olmadığından.
<laughs> Nice.
Haydi.
Süper,
Vay.
Evet.
süper.
Aa.
Yeah, işte bu.
<laughs>
Come on.
Düşünmüşler yani.
Aa, çok güzel finaldi.
Come on. Aa, bitmedi yalnız ha.
Bence tam Berk'e vermelik an burası.
Evet. Burada belki paslıyoruz.
Peki.
Berk ipliğin,
Neydi şimdi <laughs> abi?
Şimdi e, X zıplama.
ipliğin bitmişken
Tamam.
L iki ile bu şuralara tutunabiliyorsun mesela.
geriye doğru bir de sarkabiliyorsun.
Hı hı.
R iki ile de atıyorsun. Yuvarlak basılı tutunca da şey.
Okey.
Sanırım zıplayıp yukarıdaki şeyi tutacaksın. Ha, orada da bir şey vardı. Secret araya gibi bak. Şurada bir şey var.
Hı.
Evet.
Ama oraya evet.
Oraya ip mi atmak gerekiyor R iki ile? Olmuyor.
Sağ tarafa denesene atmayı.
Yok galiba, olmuyor. Evet.
Yok, oraya gitmiyor.
Okey, tamam o zaman orası demek ki.
Buradan L iki ile falan ha, öyle çıkabiliyormuş.
Şu yukarıya ya da oraya, evet bir şey ya, yukarıya büyük ihtimalle yetmeyecekti zaten.
Şurada var. Ee, peki.
Ha, kafamda deli sorular.
Evet. Aa, basılı tutman
Allah. Basılı
Basılı
gerekiyor.
tutman gerekiyor.
tutuyoruz, tamam.
Mini tutorial'larımıza devam ediyoruz her yeni şeyden sonra.
Hoppa.
İşte bu.
Aynen öyle.
Mükemmel.
Muhteşem.
X'le mi çıkıyoruz yukarı?
Ee, bırak sanırım sallanıp daha sonra şunu atman gerekecek.
Yani bırak şu an. Ha, bir daha atacağız. Tamam.
Çünkü orada duramıyor anladığım kadarıyla. Yes. İşte bu.
İşte bu be.
Bir sola.
Ve şurada da var, evet. Tamam.
Uuu, bayağı
İvmeyi aldı götürdü.
minik Tarzan mini game'leri. Çok güzel.
Vay be. Assassin's Creed
Yukarıda var mı? Yok.
Sağda var.
veteranı olduğu için kendisi
Bunları o oyundan
Yani
patır patır yapıyor.
alıştık.
savrulmak.
<laughs>
Sanırım.
Savrulmak bizim işimiz deyip en aşağı düşüyor değil mi?
<laughs> Bravo.
<laughs>
İpliğin neredeyse kalmamışken bir anı daha aldık sanırım.
Peri Kızı Bey mi?
Evet, bir anın daha oldu.
Bir anımız daha cepte. Aha.
Allah, iplik.
Orada iplik var.
Süper.
Hoppa.
Nice. Bu iplikleri de kim bıraktıysa gerçekten büyük sevap işlemiş.
Sağ olsun. Sağ olsun. İyi denk gelmiş.
Yoksa devam
Gerçekten.
Hoppa.
edemiyorduk ama ve benim özel bölümüme geldik.
Bir adet B var.
<laughs> Niye senin değil onu bilmiyorum.
Niye benim değil ya da?
<laughs> Evet ya, harbiden ilk defa fark ettim şu an.
Ne biçim bir çalışma ortamı bu ya?
<laughs>
<laughs>
Ve burada ha.
Sanırım B'yi <clears throat> ama orada neden öyle bir şey var? Ha, oradan köprü oluşturup onun yanına alman gerekiyormuş. Sanırım evet. Yani onu geri çekeceğim B'yi.
Onu sonra da yapabiliyor.
Ha tamam, okey.
Yo, onu sonra da yapabiliyor.
Ama yanına alamaz ki B'yi o zaman.
Sen dinleme onu, onu sonra.
Neyle bu?
Bence onu
Kareyle.
Ee, ha, kareyle, okey.
kareye basılı tutuyorsun biraz.
Yok, basıyorsun.
Heh.
Tamam.
Basılı tutarsan
Çözüyor.
Biraz ama
Tamam.
bu ağaç, <laughs> bu ağaç
evet.
Çok fazla.
bug'ına giriyorsun.
Basmıyorsun. Çok az basılı tutuyorsun. Basınca olmuyor galiba. Çünkü hold demişiz.
Hmm.
Hop.
Allah Allah. Ee, Allah Allah.
Ee, olmuyor mu?
Ha, o çok mu ağır geldi o acaba? Evet, sanırım
Acaba yeterince
Hmm, olabilir.
öyle bir durum oldu.
gergin değil mi?
Sadece şuraya çıkmak için olamaz ya. Bunun bir şeyi var yani ama.
Evet.
Evet.
Bu da yanıp duruyor, gıcık oldu.
Bence çok gergin değil, ondan olabilir.
Ee, şey deneyebilirsin aslında. Çöz hepsini. İkisini de. Ee, ilk buna bağlayıp sonra ona bağlarsan daha gergin olur sanki, değil mi?
Aynen öyle. Ha, bağlamadığın için de olabilirmiş. Tamam, sanırım şimdi oldu.
Hı, şimdi oldu, evet.
Evet.
Şimdi oldu.
Aşağı X ile.
Aşağı <laughs> aşağı evet, aynen.
Öylecesine.
Şimdi oldu. Demin sırasında problem olmuş, değil mi?
Evet. Yok, şunu bağlamış. <laughs>
Aha,
Evet, gidiyoruz şu an.
Arkadakini.
okey, okey. Nice.
Süper. Böyle gidiyoruz yani.
İşte bu yani
<laughs>
Böyle gidelim.
gayet iyi.
Bunu mutlaka bir yerde işimize yarayacak.
Tamam.
Sanırım bir kurnazlık yapacaktım tam.
Bir şeyler var mı? Lokomotif falan da var çünkü.
Ha, bunu sanırım ağırlık... Allah! Bir şey geliyor.
Allah kirpi.
<laughs>
Ama sanırım zarar vermek için gelmiyor.
Evet.
Evet, o öyle bir güzellik olmuş.
Ama yani oyunda bunu da detay olarak düşünmüş olmaları çok iyiydi.
Evet, çok güzel ya.
Ve ama <laughs>
Aman.
Kafamıza iniyordu.
Ha, şimdi o
Tamam.
ha.
B'yi oraya mı taşıyacağım?
Evet. Böylece seni oraya yükseltecek diye düşünüyorum.
İnmiyor değil mi? <laughs>
Aa.
Ha, evet.
Bunlar harika.
Evet. Nice.
Çok güzel detaylar bunlar.
Ya bir puzzle solving oyununda üç kişi oynamanın getirdiği faydalar.
Evet, o A, I, B.
Vay be.
Tamam, şimdi zıplatacak mı?
Ha yo yo yo. Şimdi anladım. Bu taşın üstüne zıplaman için B'yi sola çekmen gerekiyor ki tahterevalinin bu ayağı yukarıda
Evet, evet
Evet.
kalsın.
doğru diyorsun.
Evet, bravo.
Biraz Witness oynadım da. <laughs> Üzerinize afiyet.
Nice. Şu yukarıda da bir numaralar bir şeyler vardı yalnız.
Gelir misin? Tamam.
Onu da fark ettim mi bilmiyorum.
Onu fark etmedim ben de.
Nerede?
Ee, hani onu sağa çekip oraya da bir bakabilirdik.
Sol yukarıda mı diyorsun?
Ee, bence öyle yapmamız lazım.
Ha, önce onu.
Evet. Ee, orada bir şey vardı çünkü. Oradan belki iplik alacağız. Belki bir şey alacağız.
İplik olabilir. Sanırım biraz azalmış iplik.
Önce bir onu deneyelim. Ondan sonra buraya çıkalım.
Ee, evet hocam.
Evet hocam.
<laughs> Biraz azalmış ipliğimiz, evet.
Aman. Evet bak burada.
Ha, burada kapak da var.
Evet.
Bu da sana kapak olsun.
Ha.
Şeklinde
O sanırım şeymiş, sadece optional toplanan bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önce de görmüştük onu.
Aynen. Topla.
Toplamadan devam etmiştik ve
yazıklar
Dümdüz devam.
saçını ciddiye alamıyorum artık.
olsun o zaman.
Her baktığımda sinirim bozuluyor. Bir de ciddi ciddi bakıyor falan.
Yani benim en büyük avantajım saçı görmemek herhalde şu anda.
Evet.
Peki şey ne zaman yapacağız? <laughs> İpliğini pazara çıkarmak esprisi.
<laughs> Evet, zamanı geldiyse.
Korkunç esprisini ben yaptım, kurtulduk. Ee, geçmiş olsun herkese.
Oh tamam iyi. Oh iyi bari. Bundan da.
Ee, büyük mallık.
Ama
Oo.
Büyük mallık yaşandı.
işte bu
Ve işte bu.
Çok şükür.
başardı. Başardı gerçekten.
Çok şükür. Dur tamam. Biraz daha salınacak.
Evet.
Sonra zıplayacağım zaten sağ tarafa.
Hı hı.
Hmm.
Hiç üstüyle zaten işimiz yoktu ki. Ha. Evet. Oo, daha karanlık.
Yes.
Buyurunuz. Şöyle takdim edebilirim.
Ee, Boğaç Bey.
Tabii ki. Teşekkür ediyorum. Burada bir kırmızı bir şey var. Bu nedir?
O bir e, köprü yapman gerekiyor. Anladığım kadarıyla.
Ha ha ha. Okey okey.
Köprünün olduğunu ayrıca ışıklandırarak göstermesi daha güzel yani. Aa, bir köprü daha mı gerekiyor yoksa?
Hmm. Ve sırf şunun için mi aldık bunu? Sanırım onun için.
Sola mı? Kapak. Oh.
Oh.
O ne acaba gerçekten ya?
Bir şey herhalde ya. Collectible falan durumlar olabilir. Evet, sanırım bununla başka işimiz yok.
Yok, o, o kadar bence.
Okey. Aman.
Hayır, yok, tamam zaten.
Ha, sağa gidiyormuş.
Aman.
Biraz karambol ilerledim.
Hmm.
Aman! Üf.
Hayda.
Çok güzel.
<laughs> Vay, çok güzel düştü.
<laughs> Çok güzelmiş be.
<laughs> Tam bir kedi gibi uyanmadım.
Zaten bir kediye benziyor daha çok ya.
Evet. Aha, sanırım bir anı daha aldık.
Ne aldın?
Böyle çok
Yok, kurabiye aldın galiba.
Hey.
bölüm bitirme rozeti mi?
Aa evet.
Missing piece.
Missing Piece.
Okey, sanırım haklıymışız teoremizde. Anıları toplama durumu var değil mi?
Bir sinematik veriyor.
Hmm, bu şey kapağını kapağını bulduk.
Evet, evine götürüyor.
Ve
Ha. Kareye bas.
nice.
Kareye bas bakalım. Aa, dediğimiz gibi miymiş?
Okay.
Çok hüzünlü bir yanı da yok mu ya bir
Ama
Evet, bir evet bir hüzün var.
yandan böyle?
and how beautiful this was when it was new. And how beautiful it still is, even though time has made it different. Ne diyor burada Buğra?
Burada diyor ki, diyor zaman geçiyor da yani her şey diyor yeniyken güzel diyor.
Yeni olduğunda ne kadar güzel diyor.
Yeniyken.
Gerçi diyor hala da güzel diyor. Tamam.
Gerçekten mahvettin oyunu benim için, bu kadar güzel bir oyun.
Ee, o zaman Berk'e soracaktın.
Ve aa,
Vay.
<laughs> O güzelmiş.
aa,
Helal olsun.
Aha.
aa.
Ha, nasıl ya, bir sürü
Biz bu anıları
Topladınız mı?
bir sürü fotoğrafımız mı oldu?
nereden bulduk?
İlk bölümün şeyi mi bu acaba?
Sanırım bu e, yaşlı teyzenin anılarıyla ilgili.
Albümü. Evet, sanırım öyle.
Bir duygusal bir hikaye var galiba altında.
Büyük ihtimalle.
Evet, torunların hikayesi.
Ee, evet. Bizden bu videoluk bu kadar. Bu videoda Unravel'a ve Berk'in yeni update edilmiş saçlarına göz attık.
Evet.
Bence ikisi de harikaydı. Benim aylardır beklediğim e, tarzda e, gelişmelerde,
Saçlar.
Benim hiç beklemediğim bir şeydi açık söyleyeyim ama
saçlarda. E, oyundan çok keyif aldık. E, çok e, güzel dinamiklerle ve güzel bir e, fikirle ortaya çıkmış bir oyun.
Oyun gerçekten güzeldi. Aynen öyle.
Uygulaması da bir o kadar başarılı olmuş. Grafikleri de e, kendi tarzında baktığımız zaman e, çok etkileyici. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz oyun hakkında?
Vallahi ben atmosferine bayıldım. Grafikler çok güzel.
Yansıtmış oyunun atmosferini tam olarak. Yani
Berk'in saçlarından bahsediyorsun yoksa Unravel'dan mı?
e, Berk'in saçlarına ayrıca geleceğim.
Oyundan mı?
Berk'in saçları özellikle renklerde biraz sıkıntı olsa da, tonlamada sıkıntı olsa da bence çok güzel.
Yine de gayet
Yalnız o options'tan ayarlanıyor sanırım.
E,
Hani
ayarlanıyor. Rengi
öyle mi?
e, siyah olana kadar
O kontrastı,
değiştirebiliyorsun.
e, düşüyor.
evet, kontrastı ayarlayabiliyoruz ama.
Bir de D L C gelecek.
Evet.
Ha.
E, yeni saçlar e, gelecek şimdi D L C olarak.
Ha, iyi o zaman. O zaman tamam, çünkü gayet keyifli.
Gelecek bu.